Efendim, efendim Seke Seke Anadolu programından hepinize merhabalar. Evet, bu hafta da yurdumuzun en güzel, en ücra köşelerinden birinde Şirinler Köyü'ndeyiz. Bu hafta da Şirinler Köyü'nde yöresel yemekleri tadacağız. Bakalım buradaki insanlar nasıl yaşıyor, onların evlerine, onların o sıcak yuvalarına misafir olacağız efendim. Hadi bakalım hayırlısı.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz ya. Nerede kaldınız? Hoş geldiniz, hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, muhtar sizsiniz değil mi?
Muhtar benim he.
Heh, tamam başlamadık şimdi muhtar. Ben öyle bir giriş yaptım, girizgah yaptım.
Tamam.
Ee, şimdi bugün seninle beraber köyün böyle yöresel lezzetlerini tadacağız.
He.
İşte ne bileyim meydanını falan böyle bir dolaşacağız. Tamam mı? Ben de akşama bu kaseti yetiştireceğim inşallah. Güzel bir program yapacağız.
E kalmayacağım bir yemek yaptırak ayran döktürek burada.
Ha, yok yok kalamam. Kalamam. Ee, akşama kaseti yetiştirmem lazım.
He.
Benim için de çok önemli.
Tamam.
O yüzden e, böyle programı çekelim. Ben ondan sonra gideyim. Tamam mı?
Tamam çekeriz şey ben yardımcı olurum. Zaten meydanımız bu kadar koyun meydanı. Şu daha yeni yapıldı işte.
Tamam. Dur, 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 tamam. Ee, dur, dur.
He.
Şimdi değil. Ee, ben şöyle yapalım. Programı tekrar başlatayım.
He.
Sen de hiç beni daha önce görmemiş gibi gel. Tamam mı? Öyle yapalım.
Tamam, tamam. He, he. Tamam, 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 tamam.
Tamam muhtar. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi, hadi bakalım. Efendim Seke Seke Anadolu programından hepinize merhabalar. Bugün de Anadolu'nun ücra köşelerinden birinde Şirinler Köyü'ndeyiz. Bugün...
Hoş gelmişsiniz. Aman Allah'ım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aman. Aa! Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gözlerime inanamıyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nereden çıktınız siz ya? Ahmet ne yaptın ya? Gel bir daha.
Kes abi. Muhtar, muhtar. İsim verme. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Hiç görmemiş gibi yapacaksın. Öyle olmaz.
Hey, kız kafam karıştı, heyecanlandım.
Tamam, tamam.
Kusura bakma.
Baştan başlayalım, tamam mı?
Tamam, baştan he.
Hiç beni görmemiş gibi. Hadi bakalım.
He, tamam, tamam, kusura kalma he.
Hemen ben girizgah. Tamam hadi.
Hadi.
Ver müziği abi. Efendim Anadolu'nun ücra köşelerinden birinde Şirinler Köyü'ndeyiz. Bakalım bu hafta bu güzel köyde neler yapacağız. Hadi bakalım. İzliyorum.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz ya. Nereden çıktınız? Şok olduk ya.
Muhtar nereden çıktı? Kes abi. Muhtar nereden çıktın diyorsun da. Gözünü seveyim kolonyayla gelmişsin muhtar ya.
Yanımda taşıyorum ben kıya koya misafir gelirdi.
Hayır abi seyirci yemez bunu. Gözünü seveyim lütfen, tamam mı?
He, kusura kalma.
Sen beni hiç görmemişsin gibi. Böyle bir anda ben böyle köyden gelmişim şak beni karşıladı.
Yabancı biri gelmiş koya, he görmedim.
Yabancı biri geldi. Görmedin gibi.
Hiç görmedim, tamam.
Tamam hadi çık hadi.
Özür dilerim, kusura kalma he.
Tamam son kez hadi lütfen rica ediyorum.
Tamam.
Evet. Hemen kısa bakalım.
Efendim, Seke Seke Anadolu programına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Hoş gelmişsiniz.
Siz kimsiniz ya? Koyumuzda ne işiniz var? Siktirin gidin koyumuzdan.
Muhtar ne yapıyorsun muhtar?
Ya dedin ya koyda hani yabancı, yabancı gelmiş ben de... Ama...
Sen yabancı görünce böyle mi yapıyorsun muhtar?
Yok ben canlı yayın heyecanı galiba, yayın heyecanı benim ya.
Tamam neyse neyse canlı yayın Allah'tan canlı.
Değil mi? Aman aman iyi ya.
Şöyle yapalım, sen benim yanımda başla tamam mı?
He.
Kurban oldum. Yanımda başla.
Tamam.
Hiç beni görmüşsün ama baş, başla.
Yok ben görmedim, yok ben...
Ha, muhabbete beraber yapalım tamam mı?
Yok ben he, görmedim seni, tamam he.
Tamam şimdi baştan başla. Ben tanışmışız. Ben şimdi seninle sohbet.
He tamam he.
Baştan başlıyoruz. Okey hadi bakın beraber. Efendim Seke Seke Anadolu programında. Tamam. Muhtar. Muhtar!
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Nerede kaldınız? He?
Hoş bulduk, hoş bulduk muhtar.
He.
Güzel, güzel böyle. Hoş bulduk muhtar, evet. Efendim Seke Seke Anadolu programında Şirinler Köyü'ndeyiz. Yanımızda köyün muhtarı var. Muhtar, kaç yıldır muhtarız?
Ay, atla, Ahmet Yıldır muhtar, çok heyecanlandım ben.
Tamam, sıkıntı yok canım.
Heyecanlandım.
Tamam başla.
Baştan alalım ne olur.
Kaç yıldır muhtarsın?
Siktirin gidin koyumuzdan.
Oğlum.
Heyecanlandım, hakkını helal et. Helal et hakkını, he, kusura kalma.
Muhtar gözünü seveyim bak. Programı çekmem lazım, akşama yetiştirmem lazım.
Tamam, tamam, he, he, kusura kalma, tamam, tamam.
Yapma. Tamam, oraları geçtik.
He, tamam.
Evet e, muhtar, köyün meydanındayız. Şimdi bugün seninle beraber yöresel lezzetler deneyeceğiz. Köyü gezeceğiz. Ee, bakıyorum da şurada bir gözleme tezgahı var.
E, Halime'nin de gözleme, istersen konuşalım Halime'yle.
Hadi bakalım Halime'yle bir konuşalım.
Hadi. Halime! Halime! Wow!
Ne bağırıyorsun lan? Senin benden ne işin var lan pezevenk?
Çıkacağım.
Kes abi kes.
Televizyona çıkacağım.
Aynen öyle desene.
Televizyoncular geldi.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Ha, tamam buradan devam edelim. Buradan devam edelim.
Televizyon, ben oturayım öyle başlayalım. Oturayım öyle başlayalım.
Tamam otur bakalım öyle yapalım. Efendim evet Seke Seke Anadolu programında tabii ki yöresel lezzetleri tatmadan olmaz. Bugün kimin yanındayız? Gözlemeci Halime teyzenin yanındayız. Halime teyze!
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi. Hadi bakalım. Ee, o şimdi şu hafif bir şey müzik girelim. Evet sevgili izleyenler, Anadolu'nun ücra köşesinde bir köy yerindeyiz. Yanımızda gözlemeci Halime teyze var. El emeği, göz nuru. Bu eller, bu pamuk eller bize gözleme yapacak bugün. Ne demiş şair? Otlu peynir kokusuydu babam. Ve bakalım bize neli gözleme yapacak. Neli gözleme yapacaksın bize teyzem?
Çedarlı.
Cheddar ne abi ya? Cheddarlı gözleme ne abi? Muhtar.
Abi bir şey diyeceğim. Otlu peynirden çok gidiyor vallahi burada.
Oo, bizim köy cheddar hastası, çok severler.
Tabii.
Sizin köy nasıl cheddar hastası ya? Abi olmaz. Yöresel lezzet diyorum ya.
Başka yaptı tamam.
Şey yapayım.
Başka?
Jalapeno biberli var. Ama hakiki Meksika biberidir ha.
Tamam.
Ya Meksika yöresi mi burası? Kurban oldum. Ya muhtar canımın içi. Bunu yayınlayamayız. Yok mu acaba böyle bir yöresel lezzet?
Vallahi yöresel biz ne yiyorsak onu o zaman ye.
Heh.
Tamam.
Ne?
Kız tamam sen smash burger yap bir tane.
Ne?
Baharatlı patates de çak doysun bu.
Ne? Ne? Ne?
Yok ya bir de şey yap. Ee, Q R kod da okutalım öyle şey yapalım olur mu?
Tabii.
Ya Allah'ın adını verdim. Q R kod mu var ya? Böyle bir şey.
Doğru. Kız nasıl okutacak daha internet gelmedi ya.
Ne?
Ha. Ha, internet, internet gelmedi. Süper.
Gelmedi.
İnternet. Buradan yürüyelim. Buradan yürüyelim çünkü gözleme olayı şey. Ver, slow müzik. Evet sevgili izleyenler, seke seke Anadolu'da geldik ücra bir köşeye. Bu köye gelecekseniz eğer telefonları bırakın. Zira bu köyde, bu gariban köyde internet çekmiyor.
Yo internet çekiyor, fiber döşeniyor koya şu an. Altyapı çalışması var köyde.
Lan ben Kadıköy'de oturuyorum, bizim orada yok.
Kadıköy'ün ayıbı o zaman ben dediğim ama yani.
Ya muhtar böyle olmaz, gözünü seveyim ya bak. Abi gözleme falan yok, buraları atacağız, baştan başlamamız lazım.
Ama ne yiyeceğini söyleyemedin.
Sushi yiyeceğim teyze.
O zaman sana on birli uramaki yapıyorum.
on bir uğramak diyor ya.
Ben malzemeleri alıp geliyorum.
Bizim köy uremaka hastası ama. Çok severler.
Malzemeleri alıp geliyorum. Bizim
Hadi koş sen,
Yok olmaz olmaz.
köyde çok gidiyor.
koş sen.
Ne?
Koş.
Ne diyor ya bir de abi lütfen. <laughs> Muhtar gel yanıma gel. Vallahi sinirlerim bozuldu. Baştan başlamamız lazım.
Baştan tam.
Böyle olmaz çünkü yöresel bir lezzet olmadı.
Tamam, köy kahvesini şey yapalım. Köy kahvesi var.
He tamam.
Sen oradakilerle konuş.
Aynen, aynen köy kahvesi, köydeki, o zaman kahvedeki gençlerle falan konuşalım.
Kahve kahvedekilerle.
Tamam baştan başlıyoruz o zaman. Hadi gel bakalım.
He tamam hadi.
Ver müziği. Evet sevgili izleyenler.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, dur, dur orada dur. Hayır, hayır.
He, orada o kadar baştan değil mi?
O kadar başla.
He.
Efendim bugün neredeyiz? Anadolu'nun yine güzel bir köşesinde, yurdumuzun güzel bir köşesinde Şirinler Köyü'ndeyiz ve bir köy kahvesi. Tabii ki Anadolu'nun, gel, gel buraya. Köylerin vazgeçilmezi köy kıraathanesi. Köy kıraathanesinde kimler var? Kimler var muhtar? Var mı içeride birileri?
Var hemen çağırayım, selam verelim.
Hadi bakalım.
Selam aleyküm ha Mikail, Mehmet, Osman gelin lan. Lan gelin lan. Ne var oğlum ya? Allah aşkına. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yaptın lan?
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne yaptın?
Muhtar nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ne yaptın ya?
Allah. Oo. Hoş geldiniz hepiniz.
Allah.
Evet. <laughs> Evet, sen şöyle geç, ben çıkamam. Evet sevgili izleyenler, geldik bir köy kıraathanesine. Anadolu kokan, can kokan, köy kokan bir yerdeyiz. Bu kıraathanede görüyorum ki gençlerin ellerinde bağlama var. Gençlerde ozanlık var mı?
Olmaz mı? Ee, en güzel e, ozanlar bizim koyumuzdan çıkar efendim.
Tabii ya, tabii ya. Ya ne olacaktı? Ya ne olacaktı? Elbette ozanlar olacaktı. Aşıklar atışacak, gönüllere taht kuracaktı. Haydi şimdi bu aşıklar bir atışsın da siz de televizyonun karşısında sıcak çaylarınızı yudumlayın. Hadi bakalım dinleyelim sizden bir aşık atışması.
Köylük yerde doğmuşuz, ozan şair olmuşuz. Bağlamanı yak gitsin, o bet sesine doymuşuz.
Yeah, ne oldu?
Yeah.
Ha?
Şunun şurasına komşuyuz, biz burada bir orduyuz. Bağlamanda tık yok, kepçük ağızlı huyuz.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Hayır. Hayır. Emmoğlu. Emmoğlu sen de Emmoğlu.
Benim gibi ozan var, ezberleri bozan var. Ne çirkef bir huyun var, bir elli boyun var. Yeah.
Ya ne yapıyoruz baba ya? Ne kes abi, ne yapıyoruz abi arkadaşlar, muhtar?
Aşk atışması.
Aşık atışması değil muhtar, bu gözünü seveyim. Çocuklar rap yaptılar, kurban oldum. Arkadaşlar, ozanlar, siz, isimler neydi çok özür dilerim.
Level C dört.
Ben de kunduz. Bizim buralarda çakal çok olmuyor biliyor musun?
Muhtar olmaz, yöresel değil. Aşık atışması dedik, millete çay söylettik, kurban oldum. Ne level C dört kunduz ne arkadaşlar, yapmayın.
Ne diyorsun lan sen? Neden olmasın? Bizden birer sanatçı çıkmasın mı?
Helal olsun sana be!
Bizden birer müzisyen çıkmasın mı?
Helal olsun sana be adam be abi.
Konuş Bizden birer Michael çıkmasın mı?
Çıksın be adam be!
Bekir. Musa Aylar.
Bekir beni al Bekir.
Şimdi aşık atışması niyetine çok da çalamadım.
Helal olsun
Benim yeni bir şarkı var. Şu var bak. Aa! Traktörüm!
Ya hadi, hadi baba.
Gibi. Olmaz mı?
Hadi baba lütfen.
Şey var, kolay değil. O da mı? Hadi Allah'ım.
Muhtar.
Ne oldu? Michael'ı mı beğenmedin? Şunlar...
Çocuğun adı Mikail ya.
Ya Michael Mikail işte koydu.
Abi olmaz, gözünü seveyim muhtar.
He.
Bak akşama kaset yetiştireceğim diyorum. Dönmem lazım İstanbul'a diyorum.
Doğru söylüyorsun.
Hiçbir şey çekemedik ya.
Doğru çeker. E, ya gençlerin kanı kaynıyor. E, ihtiyarlarla konuş. Koyumuzun ihtiyarlarından konuş. Onlar daha yöresel.
Ha bak tamam ya.
He.
Evet ihtiyarlar olur güzel. Va- var mı ihtiyar?
Var var. Şey var bizim.
Tamam.
Zübeyir'den Kezban var. Çağırayım mı?
Dur baştan başlamayalım.
He baştan başlayalım.
Hadi ver.
He, hadi.
Ver. Ver müziği. Ver müziği ver. Evet efendim, evet.
Hoş gelmişsiniz.
Dur, dur tamam oradan.
He, he, pardon.
Efendim evet, e, Anadolu'nun ücra köşesinde Seke Seke Anadolu programında bugün köyümüzün muhtarı yanımızda ve köyün ihtiyarlarıyla, köyün yaşanmış, olgun insanlarıyla sohbet edeceğiz. Nerede var mı? Şöyle bir olgun bir köylü.
Az önce dedim ya var diye hani.
Deme onu, deme, deme.
Az önce demedim var diye. Ee, şey var işte bizim e, Zühtü'yle e, Kezban var. Çağırayım mı?
Hadi çağır bakalım bir sohbet.
Oradalardır. Zühtü, Kezban! Bir gelin hele.
Hey! Hey!
Ne oldu?
Hey! Hey! Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam amcam. Aleykümselam teyzem. Gördünüz efendim, bir yaşlıların selamı nasıl da gönlümüzü ısıtıyor. Ee, çalışıyordunuz, kusura bakmayın. Çağırdık sizi.
He, çalışıyorduk, çalışıyorduk. <coughs> Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor.
Ee, evet. E,
Ya ama çok fena çalışıyor biliyor musun? Sen bunu var ya bunu var. Sen şeyde gör, tarlada böyle insanın tırpan olası geliyor yemin ederim ya.
insanın tırpan olası geliyor. Evet. Ee, <laughs> evet efendim tabii e, yaşlılarımız, birbirlerini seven yaşlılarımızla beraberiz. Anadolu insanı işte bu. Ee, efendim nedir uzun ilişkinin sırrı?
Görmüyor musun lan? Şu kadının güzelliğine bak lan. Ne soru soruyorsun lan saçma saçma. Görmüyor musun? Şu kadının güzelliğine bak. Türkiye! Sorarım size. Bu kadının dişil enerjisi şaka mı?
Dişil enerji diyor. Dişil enerji şaka mı diyor. E, <laughs> efendim e, kaç yıllık evliyiz?
Evli değiliz biz, takılıyoruz. Sevgiliyiz yani, manit gibi olarak.
Manet mi? Na, nasıl ama? Öyle şey olur mu ya?
Ronaldo ile Jorginho yapınca sıkıntı yok. Zühtü'yle Bihter yapınca o. Ne o?
Kezban da benim adım Bihter diyor. Ben de bazı ona Behlül diyor. Fantazi gibi düşün.
Behlül <laughs> Ya olur mu öyle şey? Siz nereden e, şey tanıştığınızda şey oldu ki böyle?
Ee, biz şimdi biz Netflix izliyoruz bir kere. Georgina'ları falan hep oradan izledik. Ondan sonra YouTube izliyoruz.
Evet.
Toktik izliyoruz değil mi?
Tandır kullanıyorum ben. Ee, orada mesafeye kırk kilometre yaptım mıydı karşı koya kadar çakıyor. Bu da otuz ikide düştü biliyor musun? Karşıma geldi, sağ mı yapayım, sol mu yapayım? Ulan ben dedim süper like yap lan, bak yanımda. Türkiye şaka mı?
Ee, şaka mı gerçekten? Muhtar böyle olmaz. Böyle olmaz. Kurban oldum Allah. Tamam insanlar güzel birbirlerini seviyorlar da bu hiç yöresel değil. Yani bizim algımızdaki o yaşlı teyze amca bunlar değil, olmaz böyle.
Tamam röportaj bitti mi? Bizim işimiz var. <laughs>
Bitti amcam, bitti.
E biz kaçıyoruz. Sen bana bu sefer sarı kuzum de, tamam mı? Ben de sana öküzüm diyeceğim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Mölersen.
Ne?
Ne?
Evet, ne?
Allah kahretmesin.
Dur! Oy!
Lan gitsene oğlum.
Oğlum dur gideceğim ya, Allah Allah.
Ya ne yaşıyoruz muhtar, gözünü seveyim ya. Yaşlı dedin, köyün ileri gelenleri dedim bunlar. Abi yapma böyle olmaz. Benim akşam bu kaseti yetiştirmem lazım. Başka bir şey çekmemiz lazım. Kurban olayım.
Kusura kalma, başka bir şeye bak.
Ne çekelim?
Ne bileyim insan çekmek.
Ay, ay tamam.
He.
Çeşme çekelim ya.
He he.
Köyün çeşmesini çekelim. İnsan da yok en azından.
He.
Rahat rahat çekeriz ya.
Çekelim he.
Baştan başlıyoruz, tamam mı? Baştan baş. Dans yok, kurban olayım. Dans yok, hayır. Efendim bugün yapma.
He tamam.
Efendim Seke Seke Anadolu programında muhtarımızla gezerken köyün meydanında ne gördük? Çeşme gördük. Hafif slow müzik. Çeşme gördük efendim. Tabii ki çeşmeler. Çeşmelerimiz. Aşıklar çeşmesi. Ne hikayeler, ne aşklar yaşanmıştır bu çeşmede. Tarihi bir çeşme. Ne zaman yapıldı bu çeşme muhtar?
Geçen sene yaptırdık çeşmeyi.
Evet. Allah seni. <laughs> Yüz yıllık bir çeşme. Burayı atarım ben. Yüz yıllık bir çeşme efendim. O çeşmenin yanındayız. Ne neler yaşanmıştır bu çeşmenin başında, öyle değil mi?
Neler ama. Köyün kızları.
Ve evet.
Köyün kızları güzel.
Ve evet sevgili izleyenler. Köyün kızları da geldi. Köyün kızları. Haydi bakalım kızlar. Şu çeşmeden güzel bir şırıl şırıl, ırmak ırmak, ılgıt ılgıt akan çeşmeden bidonları dolduralım. Haydi bakalım.
Allah canınızı almasın. Bu ne muhtar ya?
İşte teknolojiyi takip edelim dedik biz de.
Etme abi, gözünü seveyim etme. Çeşme böyle olmaz ya, böyle olmaz. Elektronik çeşme takmışsınız, kurban olduğum böyle.
Yani.
Neyse ben <laughs> sinirlenmeyeceğim, sakin ol. <laughs> Neyse şu kızlarla sohbet edelim. Canım şöyle bir gel. Evet efendim, evet yanımızda bir köylü kızımız var. Tarlada çalışmaktan gördüğünüz gibi esmerleşmiş. O pamuk tarlalarında, evet o pamuk tarlalarında bu ellerle çalışmaktan kavruk teniyle yanımızda. Nasılsın köylü kızı?
İyiyim abi, çok teşekkür ederim abi.
Nasıl? Nerelisin sen?
Abi ben Nijerya'dan gelin geldim bu koya. Aradığım aşkı bu koyda buldum.
Sen Nijerya'dan bu köyü nasıl buldun asıl bir de? Nijerya'dan buraya gelmiş bir de aşkım. Neyse tamam sinirlenme. <laughs> Sinirlen, geç sen, sen, sen böyle geç canım benim. Evet. Ee, başka köylü kızlarımız da var burada yanımızda. Evet kızlar. Kızlar bu köyün nesi meşhur?
Ee, bizim köyün düğünleri çok meşhur.
Abi hangi köy bu ya? Nişantaşı. Hangi köy bu abi? Kadıköy mü? Kurban oldum böyle. Ne diyor? Neyse tamam sakin olacağım. Evet, e, madem düğünler meşhur, hemen oraya bağlayacağım. Evet, düğünler meşhur. Köylerin düğünleri meşhur olur efendim. Haydi gelin bu kızlardan yöresel bir düğün dansı vardır değil mi? Yöresel bir düğünlerde oynadığınız bir yöresel
Vay.
Var abi, var abi.
dans vardır değil mi kızlar? Hadi bakalım bir yöresel bir dans yapın da izleyelim sizi hadi. Hadi buyurun.
Tamam abi.
Onu çekelim bari. Yöresel dans olsun bari. Ne yapalım? Gel.
Aynen.
Sizin köyün yöresel dansı bu mu? Ya kurban olayım. Hangi yöre bu? Kaliforniya yöresi mi ya? Anadolu'nun göbeğindeyiz, Şirinler köyündeyiz. Yapmayın arkadaşlar, kurban olayım ya. Beyoncé gibi oynadınız canlar, güzel kızlar. Harikaydınız, çok güzeldiniz ama böyle olmaz. Muhtar yok mu ya? Çıldıracağım şu köyde. Şöyle köy kokan bir şey yok mu abi?
Allah'ım sana şükürler olsun. Çoban! Çoban sonunda bir çoban. Ver, ver müziği baştan başlat. Evet sevgili dostlar. Seke Seke Anadolu programında yanımızda çobanlar var. Merhaba çoban, ismin ne?
Hüsnü.
Hüsnü Çoban. Hüsnü Çoban. Sana kurban olurum, üstündeki abaya kurban olurum senin. Sen gördüğünüz gibi efendim, bu Anadolu'nun güzel köşesinde köy gibi kokan bir çoban var yanımda. Kaç kardeşsin çoban?
Vallahi abi saymadım ama akşamları eve gidince bayağı epey bir kalabalık oluyor yani oturma odası.
Evet, kolay değil tabii. Kolay değil sevgili izleyenler. Bu çobanımız dağda bayırda ailesine bakabilmek adına çalışmalarına devam ediyor. Belki de bir kitap, belki de bir defter yüzü görmedi bu çoban.
Tebrikler, kazandınız. Ö S S birincisi oldunuz. Bunlar Ö S S birincisi oldunuz.
Helal olsun, aferin. Aferin.
Harika, çok iyi. Müthiş, tamam. Tamam ben bunu haber yaparım. Harika bu ya. Tamam burada, buradan yürüyelim. Evet efendim. Kolay değil. Anadolu'nun bir köşesinde bir köyde çobanlık yapan Hüsnü Çoban Ö S S'de birinci oldu be. Birinci oldu. Şaşırsanız arkadaşlar biraz. Sürekli sanki sizden çıkıyormuş birinci gibi ya.
Ya niye şaşıralım? Çocuk kendi emeğiyle çalıştı, oldu işte birinci. Tebrik ettik biz de.
Allah Allah.
Heh, tebrikler kazandınız. Ö S S ikincisi oldunuz.
Bravo!
Seneye düzeltir daha birinci olur.
Bir olur, bir şey olur.
E siz ikinci oldu diye üzüldünüz mü şu anda yani?
E normal.
Ya <laughs> çıldıracağım, vallahi çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz ki ya. Birinci, ikinci. E oldu bu da üçüncü olsun o zaman. Yok canım.
Tebrikler kazandınız. Dede artık bin x atıyor. Kasinomuza üye olun. Evet, hoş geldin bonusundan faydalanın.
Allah kahretsin, koyun yüz karası şerefsiz.
Çobanların yüz karası seni.
Numara
Oynama şunu diyorum sana.
Ya arkadaşlar gerçekten yeter ya. Vallahi bunaldım ya. Sabahtan beri burada yani bir köy kokan bir hareket, bir yöresel bir şey yok ya.
Ne oldu lan? Neye bağırıp duruyorsunuz orada?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oldu? Ne bir işimizi şey yaptırmadın. Ne oldu ya?
Abi yapma gözünü seveyim bari.
Ulan dur dur senin Allah senin.
Ya arkadaşlar ben buraya bakın bir program çekmeye geldim. Yöresel dedim. Yöresel lezzetler tadacağız dedim. Güzel köy kahvesinde efendime söyleyeyim gençlerle aşık atışması yapacağız dedik. Yöresel dansları izleyeceğiz. İşte çobanlarla sohbet edeceğiz falan. Böyle olma. Siz ne o? Siz şehirleşmişsiniz abi. Böyle olmaz ki ya.
Ne var ya? Biz de normal insan gibi yaşıyoruz işte burada. Ne oldu ya? Allah Allah. Tabii siz hep bizi hor görün, hep küçük göreceksiniz. Niye biz bunu yapamaz mıyız ya köyde?
Ne?
Ya biz sushi ile e, burgeri bilmeyelim mi?
Ya biz dans etmeyeceğiz mi?
Normal gençler gibi birinci olmayalım mı?
Şarkı türkü söylemeyelim mi?
Sevişmeyelim mi?
Dur kız. Dur kız çok da şey yapma ya.
Ya delikanlı. Ya biz sadece burada yaşıyoruz da biz de bırak çağı takip edelim, kurban olayım ya. Allah aşkına. Hem unutmayın bak, köylü milletin efendisidir.
Doğru dedik. Doğru dedik.
Ben demedim. Ya ben demedim. Atam dedi onu. Ben demedim ya. Allah Allah. Helal olsun. Helal olsun. Ya delikanlı.
Vallahi hakikaten doğru söyledin muhtar ya. Beni de utandırdın.
E, canım sağ ol.
Kusura bakmayın.
Helal olsun ya.
İş güç vallahi bana dediler işte git çek, akşama kaset yetiştir bilmem ne. Şehrin debdebesinden biz de ne şey yapacağımızı şaşırdık. Kusura bakmayın.
Canın sağ olsun.
Canı sağ olsun. Olur
Bir şey diyeceğim. Ben hep köyde yaşamak istemiştim. Vallahi bak. Beni de aranıza alır mısınız?
Evet, sana da bir koyun vereyim.
Gel, beni alacak. Gel, gel. Adın neydi delikanlı?
Cemal.
Cemal, hoş geldin çiftçi Cemal. Hoş geldin köylü Cemal. Köylünün
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin ya. Hoş geldin.
Çok güzel hareket diyenler. Peki zil diyenler? Skecin yazarları Arif, Cenan ve Emre. Ee, siz ne diyorsunuz abi? Yani sizce zil mi?
Maça iyi başladık.
Çok iyi başladı. Ben izliyorum, çok güzel başladı değil mi?
Çok, iyi Böyle başlayıp eyle gittik.
Dediğine katılıyorum. Yani seyircimiz size de teşekkür ederiz. Çok incesiniz. Bence çok net bir Ç G. Ama sanki zil değil. Ha?
Zil değil. Acımayın bize. Acımayın bize. Ya ya zil değil.
Zil değil ya. Gerçekten teşekkür ederiz ama Ç G. Şeyi çok merak ediyorum. Öncelikle şu hacı...
Çok uzun.
Çok yakışmış hacı.
Hacı bu uzun değil, sen kısasın.
Ya bir de Yeşim'in nidası. Gerçekten skeçte çok güzel bir renkti. Bir de ben şeyi merak ediyorum. Ama böyle bir şive birliği vardı skeçte. Hani belli ki bir köy ama Ömer nereli yani?
İç Anadolu'dan bir şey işte. Ne soruyorsun lan manyak? <laughs> Allah.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz.
Yeşim, Yeşim'in nidasını bir kere.
Hadi onu da bitirelim o zaman.
Bir tane de ondan.
Evet. Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar.
Şimdi mutfakta.